Herkese merhaba. Aksa Silah Satış'tan Ömer ben. Bugün yanımızda çok değerli bir misafirimiz var. Tetik Silah'tan Efe. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk abim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim abi. Allah şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Şükür bizlerdeyiz.
Eyvallah abi.
Efe benim özellikle davet ettiğim, ağırlamak istediğim, değer verdiğim kardeşlerimden biri. Efe ile tüfeklerin test atışını yapacağız. Tetik Silah Kartal'da ve Cevizli'de değil mi? İki tane şubeniz var.
Evet. İki şubemiz var.
İki şubesi var İstanbul'da. Muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Güzel çeşitleri olan bayilerimizden biri. Ve Aksa'nın tüm modelleri de mevcut. İnceleyebilirsiniz orada.
Evet. Piyasada en fazla tutulan ve göz bebeği olan en son çıkardığınız tüfek hakkında konuşmak istiyorum biraz.
Ekstrem modelimiz.
Ekstrem modelimiz sport görünüşüyle normal modeline göre, V modeline göre çok hoşuma giden bir model.
Evet. Evet,
Zaten kendim de tüfek olarak ilk tüfeğimi bunu aldım ben de.
<laughs> çok güzel.
<laughs> Çok güzel bir tüfek.
Hayırlı olsun.
İşte basma mandalı olsun, düşürme mandalı olsun, renkli olsun.
Evet.
Çok hoşuma giden bir tüfek. En fazla şu an müşterilerime de önerdiğim tüfeklerden biri.
Çok teşekkür ederiz. O zaman sana biraz modelimizi anlatalım.
Tabii abi.
Şimdi arkadaşlar Ekstrem modelimiz 2024 yılında üretime girdi. Daha önce yani yaklaşık 5 yıldır bizim ürettiğimiz düz V modeliydi. Benelli klonu olan model.
Evet. Benelli birebir klonu olarak geçiyor.
Aynen öyle ve parçalar birbirine uyuyor. <laughs> Öyle bir durum var.
Evet. Evet.
Şimdi bu tüfek çok beğenildi, çok güzel talepler aldı ve çok güzel satış rakamlarına ulaştı.
Evet.
Biz de bu süreçten sonra Ar-Ge çalışması yaparak gerek mühendis arkadaşların desteğiyle gerek Ar-Ge'cilerimizin detaylı araştırmasıyla Ekstrem modelini 2024 yılında piyasaya sunduk. 2024'ün başında Ekstrem piyasaya girdi ve şu an Türkiye'de en çok satılan ve en çok beğenilen tüfek modeli Ekstrem.
Evet.
Ekstrem'in normal V'den farklılıkları da gerek düşürme mandalı, gerek işte büyük çekme kolu, diğer işte kompansatör, seri dolma ve seri boşaltma özelliklerinin olması bu tüfeği normal standart V'den ayıran özellikleri.
Evet. Evet.
Hakeza QD kayıştı ve satış olarak da ciddi rakamlara ulaştık ve kullanan bütün her müşterimiz memnun. Yani şu ana kadar belki hiç şikayet almadık desek yeri var.
Evet. Doğru.
Aynı zamanda da metal el kundağı olayı var.
Evet.
M-LOK detayları var el kundağında da. Bunun ekstrem olduğunu ön plana çıkartan sarı parça detayları.
Sarı.
Şunu da belirtelim. Bu parçalar talebe göre siyah yapılabiliyor.
Evet.
Siyah detaylarda yapabiliyoruz.
Peki 36'ya gelirsek abi. 36'da ne diyorsun?
36. <laughs> Evet.
<laughs> 36 kalibrede.
Evet, şimdi şöyle, bunu da hemen sana anlatayım.
Yani
36 kalibre çok çalışması nazlı diye bilinen, zor çalıştığı düşünülen fakat ilerleyen teknolojiyle en az hata sorun olan şu an Aksa modelimiz. Tabii diğer üretici kardeşlerimizle her zaman birlik beraberlik içindeyiz.
evet.
Aksa'nın yaklaşık yine 5 yıldır ürettiği ama her geçen gün işte geliştirdiği, işte namlu gömleği detayını eklediği, işte kısa el kundağı modelini yaptığı, bütün renk çeşitlerinin olduğu bir modelimiz.
Evet. Bize şu konuda soru geliyor. Ben sana o soruyu yönelteyim.
Evet.
Müşterilerin çoğu bize bu yönden geliyor. Diyor ki tüfeğim atmıyor 36 kalibrede.
Evet.
Neden atmıyor acaba?
36 kalibre fişek olarak şöyle gösterelim.
Hı hı.
Küçük bir fişek olduğu için içerisindeki barut oranı daha az ve sıfır hatayla çalışması gereken bir tüfek.
Evet.
Eğer doğru fişek tercih edilmezse 36 kalibrede evet çalışma problemi yaşarsınız.
Evet.
Bu yüzden doğru silah, doğru mühimmat. Mühimmat konusunda sizlerin müşterilerimizi özellikle yönlendirmenizi istiyoruz. Yani size gelen müşteri de eğer 36 çalışmaz dediği zaman sizlerin de bu konuda bilgi vermesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü 36'da doğru fişek kullanılmadığı zaman tüfekte tutukluk yaşanabilir.
Evet.
Bir de 36 kalibre tüfekler fişek olarak tek kurşun atar.
Tek kurşun.
Saçmayla çalıştıramazsınız. Öyle de bir durum var.
Evet, biz bunu zaten gelen müşterilerimize izah ediyoruz.
Evet.
Ama hani bazı kişiler genellikle farklı çeşit mermi de kullanmak istiyor.
Hı hı. Ama 36'da ne yazık ki böyle bir seçeneğimiz yok.
Saçması olsun, tek kurşun olsun. Ama biz bunu söylüyoruz ama tüfek tek kurşun.
Evet.
Özellikle YAF markayla sorunsuz bir şekilde çalışıyor değil mi abi?
Evet, haklısın.
Evet.
Evet, evet. Şimdi Efe ile birlikte atışlara geçeceğiz.
Evet.
İzlemede kalın.
Şimdi tüfeklerimizin atışlarına geçiyoruz. Öncelikle AKSA Crossfire V modeli, bronz modeline deneyeceğim. Bu arada 24 gram YAF fişek kullanıyoruz. Artı 28 gram kullanıyoruz. Yani düşük gramajlarda tüfeklerimizi kullanacağız. Olabildiğimiz kadar tüfekleri zorlayacağız burada. Evet, hadi başlayalım. Tamam, buraya 4 tane atalım. Evet arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir tüfek. Bunu böyle bırakalım. Şimdi spor tüfeğimiz AKSA Crossfire Extreme modelimiz. Gayet güzel bir tüfek. AKSA Crossfire V Extreme modelimiz. Şimdi 36 kalibre P14'ümüzle atış yapacağız. Bronz modeliyle şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün tüfeklerimizi denedik. Tüfeklerimiz gayet güzel çalışıyor. Gayet güzel performans sahip tüfekler.
Evet arkadaşlar, Tetik Silah Efe ile birlikte bütün tüfeklerin test atışlarını yaptık.
Evet.
Güzelce de yorduk tüfeklerimizi.
Evet.
Efe'cim, evet, yorumlarını alalım ürünlerimiz hakkında.
Abi, ürünleriniz çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. Extreme zaten ben kendi tüfeğim olarak da deneyimledim.
Ekstra burada da diğer tüfekleri deneyimledik. Gerçekten çok güzel. Özellikle 36 kalibresi şahane çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok, problem yok. Dediğim gibi alabileceğimiz en iyi tüfeklerden biri yani.
Çok teşekkür ederiz.
Öyle söyleyeyim.
Sağ olun.
Evet.
Bugün Tetik Silah'ı ağırladık Aksa Silah olarak. Kendilerine geldikleri için çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah abim.
Bu arada da unutmadan Aytekin Bey'e de buradan çok selamlar, Efe'nin babası. Kendisine buradan uzun uzun yollardan gelmelerini bekliyoruz en kısa zamanda. Aytekin Bey'i de ağırlamak istiyoruz fabrikamızda. Tetik Silah, iyi ki varsınız.
Abim siz de.
İyi ki bize destekler veriyorsunuz.
Siz sağ ol abim.
Ayaklarınıza sağlık.